Reklam.
Merhaba arkadaşlar. Arabayı sport moda alıp 3000 devirde 3. vitesle yaklaşık bir 15-20 dakikalık bir yolculuk yaptıktan sonra bir önceki videoda gönderdiğim NOx sensör arızası çözüldü. Sizin de gördüğünüz gibi şu an sensör arızası vermiyor. Aynı burada olduğu gibi 3. vitesi alıp 3000 devir civarlarında gidebildiğim kadar yol el verdikçe gitmeye çalıştım. Bu şekilde bir 15 dakika falan sürdüm. Muhtemelen katalizör rejenerasyon kısmına girdi bu bizim dizel araçlardaki partikül filtresi. Sıcaklık da yükselince karbonlar yanarak katalizör de temizlendi. Ayrıca sensörün okuma yaptığı yerin ucu da büyük ihtimal sensörün probu da temizlendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hata yok olmuş oldu. Ayrıca bir OBD cihazını bağlayıp silmeye de gerek kalmadı. Siz de bir motor arızası lambası aldıysanız ve OBD cihazınız yoksa, okuyup hani ne sensörüdür acaba diye bakıp okuma şansınız yoksa, şöyle açık bir yolda 3. viteste 80 km hızla 3000 devir civarlarında sürüp bakalım geçecek mi geçmeyecek mi kontrol edebilirsiniz. Eğer geçiyorsa muhtemelen azot oksit sensörü arızasından kaynaklıdır hata kodu ve düzelmiştir. Ben şu an Eskişehir yolu üzerinden devam ediyorum yolculuğuma. Burada da uzun ve düz bir yol var. Zaten trafik de oldukça yüksek. 3. viteste böyle tım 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 gidince arıza kodu silindi arkadaşlar. Şuradaki tamir işareti sizi yanıltmasın. O bizim aracın bakım zamanı geldiği için yanan bir işaret. Ardından aracı zaten yıllık bakımına da soktuktan sonra hata da yok olmuş olacak. <laughs> Tertemiz bir şekilde bir sonraki seneyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. OBD cihazınız yoksa bile 3000 devirde böyle bir sürün. Bu sürüşü yaptığınız zaman hem dizel partikül filtresi temizleniyor, Bunu araç kendi kendine de belirli periyotlarla yapıyor. Hem de bu yol boyunca, egzoz hattı boyunca yer alan sensörlerin problarındaki birikmiş karbon kalıntıları da temizleniyor. Biliyorsunuz ki karbon yüksek sıcaklıklara çıktığında yanıyor arkadaşlar. Yandığı için de temizlenmiş oluyor. Haliyle devirli sürmemizin nedeni de o. Devir arttıkça egzoz ve katalizör bölümünün sıcaklığı yükseliyor. Bunu OBD cihazınızda da kontrol edebilirsiniz. Orada sıcaklık sensörleri de var. Karbonun yanma sıcaklığına eriştiği zaman ortamda bir miktar diğer yanıcı gazlarla birlikte zaten karbon alev alıyor. Karbondioksite dönüşüyor ve egzozdan atılıyor. Bu sayede siz de sensörlerinizi temizlemiş oluyorsunuz. Yıllık bakımdan yıllık bakıma Liqui Moly'nin dizel enjektör temizleyicisi veya Würth'ün yine dizel enjektör temizleyicisini kullanmanızı öneririm. Ben yıllık bakımdan yıllık bakıma kullanıyorum. Kullandığım süre boyunca öyle sensör arızası vesaire gibi bir şey yaşamadım hiç. Şimdi bu sensör arızasını yaşamamızın nedeni hem artık bakımın sonuna doğru yaklaşmıştı cihaz, hem de aracı eşim kullandığı için günde 5 kilometrelik bir güzergahta gidip geliyor. Araba soğuk ve motor neredeyse ısınmadan varmış oluyor gideceği yere. Aslında tam dizel araçların kullanma mantığına ters bir ilkeyle sürüş yapıyor. Yani kısa mesafe gittiği için karbonlar o yakıtın içindeki dizel yakıtın içerisinde yandıktan sonra açığa çıkan kurum yüksek sıcaklığı erişemediği için hem partikül filtresini tıkanmasına yol açıyor hem de partikül filtresine giden egzoz hattı boyunca sensörlerin tıkanmasına yol açıyor. Siz de eğer kısa mesafe gidip kısa mesafe yolculuk sonucunda motor arızası lambası uyarısı alıyorsanız böyle bir 3000 devirde bir 10-15 dakika kullanmayı deneyin. Emin olun ki kullandıktan sonra oradaki ikaz lambası sönecektir. Ayrıca bir OBD'den silme vesaire yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunun için de arabayı hem sport moda alın. Ben şu an sport moda almıştım. Hem de vitesi şuradan manuele tıklayarak manuel lambasını yakıp 3. viteste olacak şekilde 80 km hızda yolculuk edin. Ancak bu sayede yapabilirsiniz. Vitesi sporta alıp vites manuelde olmazsa gaza az bastığınız vakit araç otomatik olarak zaten vitesi yükseltecek ve istediğiniz devir bandını yakalayamayacaksınız. Bundan dolayı dediğim kombinasyonu yapıp sport moda alıp ve 3. vitese manuel olarak çektiğinizde araç zaten istediğiniz devire gelip istediğiniz devirde kullanmanızı sağlayacaktır.
Bu manuele aldığınızda devir yükseldiğinde kendisi yine otomatik olarak motoru korumak için vites atıyor gördüğünüz gibi. Ben kulakçığa basmadım şu an. Ama düşürmüyor. Sizin yani çok hani istop edecek duruma geldiğinde düşürüyor vitesi. Biraz daha size esneklik tanıyor, bu kulakçıklardan vitesi değiştirmenizi bekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir şu kırmızı hatta geçmeden, kırmızı line'a gelmeden ve bir buçuk devirin altına düştüğünüz sürece sadece manuel alsanız bile müdahale ediyor. Onun haricinde sizin kontrolünüze, inisiyatifinize bırakıyor vites değişikliğini. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bir dizel aracınız varsa bu marka model fark etmeksizin eğer soğuk kalıp kısa mesafe seyahat ediyorsa, günlük 5 kilometre, 3 kilometre gibi kısa mesafede gidip park ediyorsa, modern dizel araçlarda Euro 6, Euro 7, Euro 8 motorlu dizel araçlarda partikül filtresi tıkanması ve olası sensör hataları gözlenebilir. Bu nedenle yapmanız gereken şey en azından haftada bir ya da işte ayda bir biraz şöyle uzun yola gidip biraz daha aracı devirli kullanmanız, uzun süre böyle kısa tripler yapıyorsanız. Zaten uzun yolculuklar yaptığınız sürece böyle bir hata yaşamıyorsunuz. Ben geçen sene mesela araç bendeydi. Uzun süre yolculuklar yaptığım için, günlük bir 15-20 dakika yol gidip geldiğim için hiç sensör arızası yaşamadık. Ancak dediğim gibi bir sürüş alışkanlığı yapıyorsanız kısa mesafe, dur kalk ya da motor çok ısınmaya fırsat kalmadan geldiğiniz yere varıyorsanız sensör arızası ve partikül filtresi doluluğu yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi çözmenizin tek şeyi, yöntemi yüksek devirde sürebilmek. Eğer camlarda buğu vesaire varsa cam rezistanslarını ve klimayı açmanızı da öneririm. Çünkü ne kadar yakıt tüketimi yapabilirseniz o kadar iyi egzozdaki katalizörü ısıtıp egzoz hattını o kadar yüksek sıcaklıklara çıkartabilirsiniz. Haliyle egzoz hattı da yüksek sıcaklıklara çıktığında oradaki kurumlar yanıp temizleniyor arkadaşlar. Çalışma mantığı bu şekilde. Dediğim gibi siz de şöyle 3000 devir olacak şekilde sürebilirseniz aracınızı sorun yaşamayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Servislere NOx arızası, sensör arızası nedeniyle gitmeyin arkadaşlar. Yolarlar. Görüşmek üzere.